Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Job ve Alert tanımlamalarını yapmaya çalışacağız. SQL Server üzerinde bazı işlemlerin otomatik olarak ve düzenli bir zamanlamayla yapılması istenebilir, gerekebilir. Bu durumda joblar tanımlanması gerekir arkadaşlar. Aynı şekilde belli bir olay olduğunda da yine tepki olarak bir işlemin yapılması gerekebilir. Bir hataya karşılık bir işlem yapmak gibi, bu da alert olarak değerlendirilecek arkadaşlar. Önce bir job tanımlamaya çalışalım. Job ve alertler SQL Server Agent servisi altında ki bileşenlerle tanımlanmaktadır arkadaşlar. Buradan New Job diyerek ve job'umuza yedekleme bir ad vererek diyelim ki yedekleme işlemini yaptıracağım ben buradan. Veya veri aktarma, bir tablonun düzenli olarak silinmesi gibi işlemleri düşünebiliriz arkadaşlar. Ardından gerekli job adımlarını gireceğim ki bunlar SQL deyimleri olabilir. Ardından Schedules bölümünde bu job'un zamanlanması haftada şu günler veya her gün şu saatler gibi düzenlenebilir. Alert bölümünde de arkadaşlar job'un çalışmasıyla birlikte bir alert verilecek mi? O pek kullanılmasa da notification bölümü önemli olabilir. Burada job'un çalışmasının ardından başarılı oldu olmadı kime bildirim yapacağım? Bildirim yapacağım kişiler notification bölümünde arkadaşlar bir operatör olarak tanımlanabilir, bir user olabilir Windows veya SQL Server'a mail ne diyelim relay server'ını tanıttıktan sonra herhangi bir mail adresine de bu job çalıştı, bu job çalışmadı gibi, başarıyla tamamlandı gibi mesajları vermek söz konusu olabilir. İşlem adımlarını size slide'dan göstermek istiyorum. Job'un tanımladık arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, job'un tanımlanmasını yapıyoruz. Diyelim ki yedek al diye. Ardından adımlara geldik. Steps'te new step dedikten sonra işte birinci adım backup database FC electronic to backup device gibi bir server object bölümünden bir backup device yaratarak backup'ı buraya almak böyle durumlarda daha kolay. Yoksa buraya komple dosya path'ını vermek, almak gerekecekti. Arkadaşlar çok önemli değil. Herhangi bir deyim buraya yazılacak o anlamda arkadaşlar comment bölümüne. Ondan sonra onu tamamladıktan sonra schedule bölümüne geçeceğiz. İşte günlük, daily, haftalık, weekly vesaire schedule'unu yapacağız. Ve daha sonra da bildirim bölümünde bir net send, yani kompütür adıyla mesaj gönderme, e-mail ile gönderme şekli düzenlemesini yapacağız.
Backup aygıtının kurulu, örnekte gördüğünüz backup aygıtının düzenlenmesi buradan olacak. Çok basit bir düzenleme. Böylelikle backup işlemleri daha kolay yapılacak arkadaşlar. Orada bir dosya olacak. Backup database to backup device diyerek backup'ımızı oraya alabileceğiz. Alert oluşturmaya çalışalım. New Alert'e gittik. Alert mesaj vermek ve bir işi yapmak anlamında düşünülebilir arkadaşlar. Yani bir durumda bir mesajı, uyarıyı vermek. Örneğin veri tabanı dolduğunda gibi bir senaryomuz var. Yazabiliriz. Türkçe sorun değil. Veri tabanı dolduğunda transaction log'u temizle gibi bir çalışma yapacağız. Peki şurası çok önemli. Alert'ün tipi SQL Event Alert mü? Zaten alertleri SQL Server kendi hatalarını aynı şekilde bir alert olarak takip edebiliyor. Burada dereceleri var. Biz Performance Alert Condition yapalım. Yani bir nesne üzerinde bir olay olduğunda bir response'u, bir tepki ver. Örnek databases'lerden counter işte percent log used instance dediğimiz yerde kendi database'in ismi efendim rise above 75. Bu şu demek oluyor. FC Electronic Database'inin transaction log'u %75'ten fazla dolarsa response olarak bir job'u yerine getirebiliriz. İşte biraz önceki gibi git yedek al vesaire gibi ama biz yeni job yazalım. Aynı şekilde buradan da transaction log'u temizle diyelim. Ne diyelim arkadaşlar. Yine steps bölümüne geldiğimizde transaction log'un temizleyeceğimiz işlem adımlarını yazacağız. Yine aynı şekilde schedule bölümünden yeni bir schedule veriyoruz. Yok. Çünkü notification'dan da bildirim yapacağız. Steps bölümünü şu şekilde düzenleyebiliriz. New steps dediğimizde arkadaşlar şuraya yazacağım. Backup. Hatta şu şekilde düşünelim. Komutumuzu hem test etmiş oluruz. Daha sonra da buraya yazdığımızda alertümüzü tamamlamış olacağız. Evet.
Backup database to hangi database? To fc backup dememiz yeterli. Bu job'da kullandığımız işlemdi. Acelemize geldi. Evet. Aynı şekilde alert'te de gittik. FC elektronik logu 100'den dolduğunda job adımı olarak, step olarak arkadaşlar şunu yapabiliriz. Backup log diyoruz. FC elektronik database'imizin ismi to FC backup with no truncate. İsterseniz şöyle yapalım. Daha iyi görünsün. Bunu çalıştıralım. Evet. Bu cümleyle de transaction log %75 dolduğunda otomatik olarak devreye giren bir alert. Yani bunun bir zamanlaması yoktu alert tanımında. Girecek ve truncate edecek. Yani budama diyoruz. Arkadaşlar, logu temizleyecek. Alert için otomatik olarak çalışacak. Yani arkadaşlar, job ve alert'ü bizim düzenli olarak yaptığımız bir takım deyimler var mı? Hani backup almak aslında başka yollarla da yapılıyor. Kendi backup sistemiyle yapılabiliyordu aslında. Hatta backup tool'larıyla yapılabiliyor. Bir sorun yok. Ancak düzenli olarak işte transaction log'un temizlenmesi gerekebilir. Job'la yapılabilir ama job düzenli olarak çalışacak belli saatlerde. Yok, biz dolduğunda, yani belli bir koşul oluştuğunda, işte performance condition oradan çıkıyor. Bir alert düzenleyip o alert'ün belli bir performans condition'ına gidip işte bu böyle olduğunda şeklinde düşünebilirsek, bakın burada çok şeyler var. Örneğin genel istatistikler, yani şu değerler bunları aştığında vesaire gibi, yani o kadar çok şey var ki böylelikle bir deyimi o zaman yerine getirecek şekilde de bir düzenlemeyi alertlerle yapıyoruz. Evet, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.